Sayın Başkan Önergen'e geçiyorum. Zeytinburnu Belediyesi Meclis Başkanlığı'na konu Merkez Efendi Mahallesi'nde kentsel dönüşüm hakkında. TOKİ ile Zeytinburnu Belediyesi arasında 27 Mart 2019 yılında kentsel dönüşüm ve gelişim projesine yönelik protokol yapılmıştı. Bu protokol 3269, 3270, 3271, 3272 ve 3273 adalarını kapsamaktadır. TOKİ adına bir ve üzere toplam 3 kişilik koordinasyon ve değerlendirme komisyonu oluşturulacağı protokolü yer almaktadır. Bu konu süreç ile ilgili olarak yetkili bir müşavir firmasının görev alacağı belirtilmiştir. Üstük Mahallesi ile ilgili olarak bu protokolde belirtilen belediyemizin yükümlülüğünde olan gelişim alanına ait vaziyet planı hazırlanması belediyenin yükümlülüğüne bırakılmıştır. Bu çalışmaların sonucuna bağlı olarak TOKİ tarafından uygun görülmesi halinde yeni protokol yapılacak Üsküp Mahallesi sakinleri ile uzlaşma görüşmelerine yakın ve yakın sürecine başlanacaktır. Üsküp Mahallesi sakinlerinin bu projeyle ilgili olarak soru, sorun ve ihtiyaçlarının çözümlenmesi belediye hükümlülüğüne verilmiştir. Üsküp Mahallesi'ne ilişki avam proje ve mimari proje belediye tarafından yapılacaktır. Protokol şartlarını özetlediğim ve belirttiğim konularda değerli meclis üyelerimizin, tüm halkımızın ve Üsküp Mahallesi sakinlerinin bilgi sahibi olması önemlidir. Dünyada kentsel dönüşüm süreçleri halkın bilgilendirilmesine yönelik sürdürülmüştür. Burada oturan halkımızın yıllarını duyumlar ve beklenti baskısı altında geçirmektedir. Günümüzün ortaya koyduğu ekonomik, sosyal ve sağlık şartlarının etkisi birlikte vatandaşlarımızın yükleri daha da artmaktadır. Zeytinburnu'na kentsel dönüşümü biz de istiyoruz. Halkımıza karşı bu görevi birlikte adaletli bir şekilde sürdürmeyi arzu ediyoruz. Unutmayalım ki bu işin sonucunda halkımızın çözüm bulamadığı takdirde hepimize hesap soracaktır. Deprem ve kulağında sesleri geliyor. Bu protokol ve konuyla ilgili soruları 1. Protokolde belirtilen 2965, 3269, 3270, 3271, 3272 ve 3273 adalarında kamuya ait parsellerde son 10 yıl içerisinde satış, kullanma hakkı, kiralama ve diğer usuller ile ilgili işlem yapılmış olur. 2. 2965 ada ile ilgili olarak bakanlık ve belediyemiz tarafından verilmiş ruhsat ve izinler bağlıdır. 3. Bu protokol süreci ile ilgili olarak bir müşavir firma atanmış mıdır? Atanmış ise ismi, atanma şekli ve bedeli nedir? 4. Protokole bağlı olarak belediyemiz protokol şartları doğrultusunda hangi çalışmalar yapmıştır? 5. Söz konusu protokol dışında yeni bir protokol yapılmış mıdır? 6. Üsküp Mahallesi'nin sorunu, soru ve ihtiyaçlarına yönelik protokol şartlarının aydınlatılmasına yönelik toplantı yapılmış mıdır? Yapılmış ise hangi tarihlerde ve nerede yapılmıştır? 7. Burada bulunan binalar ve mevcut alanların toplamı olarak görebilir misiniz? 8. Burada mevcut şartlar göz önüne alınarak, İETİT sitesi ve bu alanda bulunan tüm parsellerin ortak çözümüne yönelik bir çalışma ve düşüncemiz var mıdır? 9. Bu çözümlenmesi için planladığımız bir tarih var mı? Sorulamanın cevaplanması için önergenin Başkanlık Bakanlığı'na havalesini arz ediyorum. kabul, edenler, kabul